Evet, şimdi Osman Gazi Köprüsü'ndeyiz arkadaşlar.
Bayağı da kalabalık yani.
Bursa'ya doğru gidiyoruz. Evet, bugün herkes tatile gidiyor. Gitmişlerdir bile.
Evet.
İstanbul'da hiç boşalmamış gibi duruyor ama.
Zaten 3 gün 4 gün zaten tatil fazla değil ki. Herkes yaz tatiline odaklandı o zaman.
Evet, şu an 27 dakika gösteriyor arkadaşlar. Daha hızlı gelirdik ama aşkım birazcık, evet, ufak bir karışıklık oldu.
Yanlış bir yola girdim. <laughs> Olsun, sağ ol.
Navigasyon da bazen karıştırıyor ama.
Vardır bir hayır.
Evet. Ben biliyor musunuz daha yeni yeni böyle navigasyonsuz gidebiliyorum. Yani bildiğim yolu bile navigasyon kullanıyordum ilk araba kullanmaya başladığımda.
Oh, hayır oldu.
Ahmet kızıyordu bana. <laughs> Neden navigasyon açıyorsun her gün gittiğin yol diye. <laughs> Eve bile navigasyon açarak gidiyordum da şimdi artık öyle değil. Alıştım yavaş yavaş. <laughs>
Maşallah sen gayet iyi öğrendin ya.